Ve de hepinize merhaba arkadaşlar, ben Bay Sincap. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Sur-, Nether'da Survival'ın, adı Nether'da hayatta kalmanın birinci bölümüyle karşınızdayım. Şöyle, bu bir seri olacak. Şöyle bir işte Nether'da hayatta kalacağız. Ve arkadaşlar video geçmeden önce kanalıma abone olup videoya like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. O zaman hemen videoya geçelim. Bir şöyle çok kötü bir yerde doğduk arkadaşlar. Portal şurada açıldı. Ben kırdım burayı. Zaten belli. Şimdi altmış üçüncü kattayız. O kadar da aşağıda değiliz en azından. Yukarıya çıkabiliriz de aşağıya in-, inmememiz lazım bizim. Ağaç falan bulmamız lazım Nether'da. Şöyle bu arada önceki Survival serilerini neden bitirdim? Çünkü talih, talihsizlikler oldu. Kaydı açmayı unutuyorum bazen. Survival'lar uğursuzluk getirdi. O yüzden aslında onları kapatmadım. Aslında hala duruyor da mesela sık, em, ikinci Survivor serisi artık bir on yedide olduğumuz için, em, bug oluyor. bir on altıda oynuyorduk çünkü o zaman ve öleceğiz bu arada. <gasps> Yarım kalp. Vallahi yarım kalp. Ay ölecektim. Yukarıya çıkalım artık. Hadi. Galiba yukarılara geldik herhalde. Aa. Ana. Dur. Yüz yüz. Gir içeriye. İçeriye gir. Oh iyi. Ay, içeriye girsene. Aa, ama neyse bak seni öldüreyim, içinden ip çıkıyor senin. Özür dilerim. Bu tatlı şeyi nasıl öldürüyorum bilmiyorum. Ya neden ip, ip çıkmadı? Abi bu sp-, Strider'lardan ip çıkmıyor muydu normalde ya? Şu arada neden mantarları topluyorsunuz diyenler olabilir. E, yemek işini mantar çorbasıyla çözeceğim. Tamam. Bu gitti. Abi ağaç falan da yok ya. Ha, ama game mode kullanıp bir şey yapsam olur mu? Çünkü yani hiçbir şey yok burada. Kır şunları da. Ya bir de abi ama sizi de sıkmak istemiyorum ya. Yukarıya çıkacağım abi. Nereye, neresi gelirse artık. Bu kaçtığı yeryüzü oluyor. O yüzlerde mi yeryüzü? Oy. Burada mı yeryüzü? Yok ya, burası da yeraltı şeyi. Bu kaçta oluyor? Derken Nerelere gelmişiz? Hayır, hayır, magmaya falan düşme. Sen öl abi. Ha! Hayır ya. Abi ya. Abi de çok... Aha. Abi farklı bir yere açıldı. İşte bu be. Şey, videodan önce yaptığım yer farklı bir yere açıldı. Çok iyi. Tamam. Game mode sıfır. Şöyle yapalım. Hayır. Değecekmişim gibi geliyor. Bunları toplamamıza gerek yok. Neyse, odun kazalım biraz. Ama başlangıçta kazmayla kılıç yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Zaten taş bulduğumuzda aslında taş vardır şuralarda. Evet var. Taş bulduğumuzda hemen taş yani kazma yaptıktan sonra hemen taş kazacağım. O yüzden sadece bir tane kazma yapacağım ya. Da iki tane çubuk yapalım. Ne olur ne olmaz. Bari şunu da çevirelim. Güzel bir blok aslında. Burada Minecraft'taki en sevdiğim bloklardan biri. Ben şunu al. Neden böyle bug oluyor ya? Keşke bu arada bir iki gün video gelmeyecek. Yani ondan sonra diyorum. Çünkü e, bilgisayarın birkaç eşyası yenilenmesi gerekiyor. Mesela klavye falan yenilenecek bilgisayarımda. O yüzden böyle üç üç dört gün video atamayacağım. Ha olsun. Yani yaparız. Ben kendime de bir tatil yapmış olurum. Bu arada facecam'li videolar da gelecek. Onu da haberini vereyim. Tamam, otuz tane falan kazalım. Ne olur ne olmaz. Tamam, otuz tane kazdık. Şimdi kendime bir tane de kılıç yapmak istiyorum. Çünkü kılıç lazım. Yani sadece lazım. Bu arada şuradaki taş kazmayı atabilirim. Yan. Yan. Tamam. Tahta kazmamız gitti. Taş, taş şey, taştan başka ne yapabiliriz? Bu kadar kalsın ya. Bir tane balta yapsak mı? Ama zaten çok taşımız var ya. Bir tane de balta yapalım. Üşen, <laughs> üşengeçliğin zararı işte. Üç taştan oldu.
Şimdi böyle birkaç tane odun kazacağım. Belki lazım olabilir çünkü. Şöyle şu ağacın şu altını alt kısmını alalım. Tamam, on tane yeter. kırk tane odun ediyor. O. Kırmızı mantarları alayım. Bu arada şu mavi mantarlardan asla yemek yapılmıyor. Onlar sadece böyle bir tane domuz var. Domuz, domuz var. Hoglin miydi adı neydi? Ee, onun onu saldırmamasını sağlıyor. O mantarı Hoglin'in önüne koyduğunuz zaman şey oluyor. Yani Hoglin gelmiyor. Gelmiyor. Arada şunlardan da alalım ya. Hoglinlere karşı savunuruz. Tamam, üç tane yeterli. Azıcık oluyor. Azıcık yeter. Şimdi hemen biraz yemek yapalım. Aa, varmış, kahverengi mantar arayacaktım. Şanslı başladık bu arada. Çok iyi bir yerdeyiz. Şöyle biraz daha çubuk yapalım. Çubuk lazım olur ya. Birazcık yapalım. Şimdi şöyle. Ne yapacaktım ben? Ay ne yapıyorum ben ya? Neden çubuk yaptım? Tamam, şimdi şöyle. Hadi çapraza geç. Böyle. Tekne yapmayacağım tabii ki de. üç tane yani on iki tane tabak yaptım. Bunu koy. Ve de bunu da koyunca bize mushroom stew yani e, mantar çorbası veriyor. Onları da böyle yiyebiliyoruz işte. Çok iyi. Şimdi şu başlangıçta hemen bir altın kazalım derken bir dakika, o neydi? Fortress gibi gördüm orayı. He? Ne? Ne? Fortress? Abi ben var ya çok şanslıyım. Gerçekten şu anda çok şanslıyım ya. Durun hemen birazcık altın kazıp hemen Fortress'a gideceğim. Arada koordinata hiç bakmamıza gerek yok, zaten unutmayız dibimizi de. Şu mantarları toplayalım. Biraz da altın kazalım, hemen de Fortress'a gidelim. Şu abi bir de Blaze işini bir bitirelim. Bir de Fortress'tan biraz demir çıkarsa çok güzel olur. Biraz daha çorba içelim. Ya ama bu kadar mantar yeterli olacaktır diye düşünüyorum ben. Şunu da alalım. Tamam. Şurada şimdi, şimdi altın kazmamız lazım. Altın ayakkabı yapalım ilk baş.
Ya çok mutluyum. Ah, kahverengi mantar. İşte bu. İki tane daha çorba yapabiliriz. Oha! Nasıl tutturdu ya? O kadar kaçtım, boşuna mıydı? Bir tane daha çorba içelim. Neden çorba diyorum ya? Komik oluyor. Hani benim canım dolmamış. Yememişim. Şimdi bunu koy. Bunu koy. Bunu koy ve iki tane daha çorba. Bir tane şey yapalım. Tamam, şimdi Fortress burada. Fortress'in yanında daha çok altın arasak derken orada bir Blaze var. Blaze'ler beni bekler aga. Blaze'ler beni bekler. Bakalım. Bari kendimizi bir bloktan kurtarabiliriz. Tamam. Oh, lan nasıl hiç canım gitmedi? Bug oldu galiba. Neyse. Aha abi şimdi Blaze'le savaşsak mı? Yani hiçbir şeyim de yok ki. Çorba çorba çorba. Çok riskli bir şey yaptım galiba. Galiba bayağı bir riskli bir şey yaptım. Hayır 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 hayır. hayır. Oğlum galiba bayağı bir riskli yaptım. Oh, iyi iyi. Kömür belki işimize yarayabilir. Hayır. Hoglinlerden e, et çıkar. Biz de onu kömürümüzle fırın yaparak pişiririz derken Blaze Rod düştü bir tane. İşte bu. Biraz daha çorba içelim. Nether'da çorba içmek çok <laughs> önemli. Ya ne anlatıyorum ben ya. Durun şöyle alçak bir yerden atlayalım şöyle hemen. Mantarları toplayalım. Altınları da alacağım arkadaşlar birazdan. Oh. beş tane daha çorba. Hemen. Bu arada şu beyaz şeyler ne, ne diyor olanlar söyleyebilir. Onlar tamamen görünüm amaçlı. Böyle kuvars bloğu elde ediyoruz. Kuvars bloğu ne? Kuvars bloğu da şey. Böyle bir tane beyaz bir blok. Çok güzel görünüyor. Yani o full görünüm için. O yüzden kazmıyorum bunları. Nedir da görünümü ne yapayım yani. Alalım biraz daha altın. Kendime ilk baş bir altın ayakkabı yapacağım. Çünkü şey çıkma ihtimal fazla. Ee, adını unuttum. Şey işte piglin çıkması, piglin çıkma oranı fazla. O yüzden ne yapacaktım ki? Unuttum ya. O yüzden altın bot yapacağım. O altın bota yeterli.
Tamam. Da üç tane de kalıyor. üç taneyle ne yapsak bilmiyorum. Şimdi biraz belki Fortress'ta lazım olabilir diye birazcık ben blok kazmak istiyorum. Sonra Fortress'a gideceğim. altmış dört tane falan blok lazım olabilir bu arada. O yüzden altmış dört tane falan kazayım. Bu arada kaç dakika olmuş? Hmm. Arkadaşlar on iki dakika olmuş. Bu kadar yeterli. Arkadaşlar iz-, videoyu izlediğiniz, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum ve bay bay.